Hepinize merhaba. Çok güzel bir giriş oldu. <laughs> Neyse. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Giant Survival oynayacağız. Yani bu oyunda bu devden kaçmaya çalışacağız ya da öldürmeye çalışacağız. Bu devi kaçmak mümkün değil. Ama olsun, ben yine söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, oyunun çok büyük açıkları var. Çok büyük bug'ları var. Ben de diyorum ki neden oynamıyorum. Ben bunu tutup dünyadan aşağı atabiliyorum. Tutup kendimi böyle sabitleyebiliyorum. Şu anda çalışmıyor WASD'de. Şöyle düzelteyim. Düzelmedi. Ha, kalktım oldu. Default'da ayarlıyoruz. Evet, düzeldi. Bu oyunda çok fazla bug var. Bu yüzden oynayayım dedim. Hadi. Hemen başlayalım oyunumuza. Dediğim gibi amacımız devi öldürmek ve de kaçmak. Bazen bakın olmuyor. Bacon. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bazen köpek oluyor. Bazen başka türlü şeyler oluyor. Hayalet oluyor. Uzaylı oluyor. Çaydanlık oluyor, ne alakaysa. Öyle. Neyse, hemen Giant avlamaya başlayalım. Bu arada az önceki giriş gerçekten çok güzeldi. Gördüğünüz gibi etrafta paralar var. Sağımda ve solumda işaretler var. Bunları da açıklayacağım. Solumdaki işaret zaten belli. Silah dükkanı. Ama solumdaki ise para satın alma. Yani şunlar. Oyunda yapılacak pek bir şey yok. Menüsü de yok. Direkt oyunu atıyor size. Yani yapım aşamasında olan beta gibi bir oyun. Ama güzel yani, ben beğeniyorum. Gayet güzel bir teması var. Özellikle şu yıldırımlar ve binalar oyunu oyundan alıyor. Giderken de dev bulalım da can azalsın. Gördüğünüz gibi vurunca 11-11, bazen 22 falan oluyor. Onlar kritik vuruş. Onların sebebi ha, öldü. Buradaki silahlar. Bu silahların bazıları gerçekten çok fazla damage vuruyor. Evet. Bazıları ise gerçekten çok az vuruyor. Şimdi biz size göstermek amacıyla bir tane yay alalım. Yay 1 vuruyor diye hatırlıyorum. Evet. Bir para veriyor.
Şunu ben hiç almadım bile. Direkt şey yaptım. Ha, bu da bir vuruyor. Ama bu daha seri. Ve sekiyor galiba lan bu. Yok, sekmiyor. Bu daha seri. Vallahi aynı. Fakat daha yavaş gidiyor. Evet, geldik fasulyenin faydalarına. Yavaş yavaş silahları geçiyoruz. Bu silah gerçekten güzel bir silah. Fakat seri ateş etmiyor pek. O yüzden ben bananayı kullandım hep. 2-2. Kritik vurduğunda 4. Evet, banana, muz. Gerçekten çok hızlı vuruyor ve 3-3 şey veriyor, para veriyor. Ben bunu sevdim, güzel. Bu patates fırlatıcısı adındaki bir roket gibi bir şey. Bu 7 vuruyor. Kritik vurduğu zaman 14 vuruyor. Ve evet, param görüyorsunuz. Bu ise Paintball savaşındaki şeyler işte. Nasıl söylenir? Paintball silah. Paintball silah. Bu 5-5 vuruyor fakat seri mi? Yok lan, o kadar. Seri mi seri mi değil mi, ben bunu kararlaştıramadım hala. Evet, en çok sevdiğim roket atar. Aa, roket atar neden en başlarda ya dediğinizi duyar gibiyim. Fakat bu öyle bir roket atar değil, fişek atıyor. Gördüğünüz gibi. Havai fişek. Patladığında da efekt veriyor. Bu gayet iyi seri sıkıyor. Ve 9, 10 kritik vurduğu daha ise 23 mi ne öyle bir şey vuruyor. Aa, 18'miş. 18 vuruyor. Fakat benim daha demin kullandığım çift namlulu atış tabancası. Bu Valorant'ta <laughs> Shorty diye geçiyor. Bu da onun gibi seri ve 7 vuruyor. Bunu ben beğendim. Siz de beğenirsiniz büyük ihtimalle. SMG, SMG nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu seri vuruyor. Parası da iyi. Fakat satın alma fiyatı biraz fazla. Şimdi yeni şey geçelim. Alalım daha doğrusu. Bu nasıl bir şeymiş? Ben de yeni keşfedeceğim. Seri vuruyor. Eğimi var. Yere doğru düşüyor. Orası kötü olmuş. Ve 27 vuruyor. Kritik vurduğundaysa 37 ile 34 arası değişiyormuş. Şimdi geçelim dişiler diye geçen yaylara. Bu yaylar bazıları hız, bazıları yer çekimi. Ben şu anda bunu kullanıyorum. Şimdi ise hızı kullanacağım. Ha, yetmiyor para. Neyse, o zaman biraz para kasıp geleyim. Birazcık para kasınca görüşürüz. Şöyle kapatayım videoyu. Sonra birleştiririm.
Evet arkadaşlar, şu anda da görmüş olduğunuz gibi iki tane de aynı anda geldi. İkisi de sıradan, birisi korkuluk, diğeri ise mahkum suçlu. Gördüğünüz gibi ben birazcık para kastım. Bu oyunda epey kolay para kasılıyor. 11 dakika falan oldu. 11 dakikada kastım bu parayı. Daha demin korkuluğu öldürdük. Şimdi de mahkumu öldüreceğiz. Mahkum da öldü. Ben öldürüldüm mü? Lan. Ben öldür... Ne? Ama ben ölmedim. Neyse, bug olmuştur. Bu oyun çok bug'lı. Şimdi yeni silahımıza, yeni silah demişim. Yeni dişimize geçelim. Yeni dişlimiz Hız Rambo. Bunu takalım ve bir şey değişmedi. Lan. Aa, bir dakika. Yüklenmedi mi? Abi. Uçan bir UFO. Şövalye diye geçiyor. Acaba Türkçe'ye çevirisi mi yanlış yoksa şövalyenin? Evet ya, şövalyeye benziyor. Bozuk bu. Yakında hiç varmayalım. Şöyle uzaktan uzaktan para toplayalım. Yıldırım çarpmasın. Yıldırım çarpmasın. Hop. Gördüğünüz gibi hemen canı iniyor. Bir de zaten oyunda gerçekten popüler. Yani popüler. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi oynuyoruz şu anda. Aa, ölmüşüm lan. Bir dakika. O nasıl oldu? Sadece kafası burada, gövdeleri orada mı? Kırdı oraları. Ha, sıkıntı o zaman. Bir de şuralarda bir yerde geri kalan gövdesi de var galiba. Bir de arkadaşlar daha demin ki mahkum ve balkonda görmüş olabilirsiniz. Adamın ben gövdesini vuruyorum. Neden kafasına vurmuyorsun dediğinizi duyar gibi. Kafasına vurarsak bir şey değişmiyor. Bu yüzden ben gövdeyi vurmayı tercih ediyorum. Daha kapsamlı. Daha büyük. En az hareketlisi. Gövde. Bu yüzden gövdeye sıkmayı tercih ediyorum. Siz de büyük ihtimalle tercih edersiniz oyunu anladıktan sonra. Bak. Bak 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 bak. Kırılıyor orası. Bak görüyorsunuz mu? Oradan geliyor toprak. Oralarda bir yerde şu an. Aa, Roblox'um gitti. O acaba bu da mı bug? Aa, bir dakika. İçeride normal şövalye var.
Aa, ayağı mı küçük lan yoksa? Ben bunu pek anlamadım. Ama neyse, para paradır. Şu an kolaydan para kasıyoruz. Ve herkes de para kasmak için tarıyor. Ama bir yandan da birileri para topluyor sağdan soldan. Görüyorsunuz. Ölecek inşallah bugün. Ha, bu arada arkadaşlar ben yeni bir oyun buldum. Ha, o oyundan önce bir duyuru yapacağım. 100 abone gibi bir şey de bir çekilişimiz ol. Aa, herkes ölmüş lan. 100 abonede bir çekilişimiz olacak. Ve çekilişte tabii ki de Robux falan değil. Bizde para yok. <laughs> O çekiliş şey çekilişi, jailbreak çekilişi, para çekilişi. Yarım milyon mu ne öyle bir şey benim param var. Hepsini Discord sunucumdaki katılan kişiye vereceğim. O şeyi nasıl söyleyeyim? Çekilişi kazanan kişiye vereceğim. Abi sen ne kadar küçüksün, yaptığın şeye bak falan dediğinizi duyar gibiyim. Bazı videolarım neredeyse 1000, bazı videolarımsa 9'a kadar düşüyor izleyici sayım. Onun sebebi ise abone olmamanız. Görmüyorsunuz. Hangi videoyu atmışım, hangi videoyu atmamışım. Görmüyorsunuz. Bildirimleri açmadığınız için. Görmeyince de izleme sayısı düşüyor. En popüler şu anda benim videom Rainbow Friends. O video zaten Rainbow Friends kendisi popüler bir oyundu. Aa, ne kadar talihli bir insanım be. Daha demin kafama meteor düşüyordu. Neyse, evde güvende olurum. Dediğim gibi çekiliş olacak. O çekilişin tabi bazı şartları var. O şartlardan birisi ise abone olmak. Ben herkese teker teker bakamam ya. Abone oldum diye yalan söylemezseniz sevinirim. Ne kadar talihli bir insanım. Neyse, yıldırımlardan korunmuş oldum. Birazdan da Park Tycoon mıydı? Neyse, öyle bir oyun oynayacağım. Ben o oyunu gerçekten seviyorum. Şu anda arkamda duran kardeşim de gayet iyi seviyor. Onu oynayacağız. Öyle. Bu videoda ne kadar öyle dediğimi bilmiyorum. Neyse, bu videodan o zaman bu kadar olsun diyecektim de evet, birazcık para birikmiş, birazcık ama çok değil. Yani bir silah alalım. Oo, minigun. Tamam, bunu denedikten sonra kapatalım videoyu.
Hop. Seri vuruyor. 15 vuruyor. Gayet seri vuruyor. Hepsinden daha seri vuruyor. Ve bir anda <laughs> canı azalmaya başladı. Korkuluk Bey gelme. Gelme, korkuturum beni. Evet. Kardeşim arkada kahkaha atıyor. Daha kaliteli, daha güzel. Daha kaliteli, daha güzel ve daha şaşalı mı? Daha güzel oyunlar oynamam için abone olup videoyu like atarsanız sevinirim. Discord sunucumun linkini aşağı koyacaktım da. Benim bir tane videom vardı. Şimdi geldi aklıma. O videoda benim Discord şeyim geldi vardı. Arkadaşlık olarak. Hani o zamanlar daha çok küçüğüm, acayip küçüğüm. Bir abonem vardı. O zaman abone olsunlar falan derken ben Discord'umu açmıştım. Berat'ı çağırıyordum. Aşağıda tabi gözüküyor benim ID'm. O videoya bakmazsanız sevinirim. Neyse. Şimdi hayalet geldi ve minigun aldık. Bu videodan bu kadar olsun. Birazdan zaten Park Tycoon oynayacağız. Bu videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Discord sunucuma bekliyorum herkese.